Arkadaşlar merhaba. Bu elimde gördüğünüz mis kokulu akzambağın tırnaklarından oluşan yavrular bakın. Tırnak şu şekilde büyük de olabilir. Ucundan kurumaya başlamış. Bu zaten ömrü şu soğan oluşacak. Soğanın üst kısmından yaprakları çıkacak. Şu alt kısmından da kök kısmı oluşmaya başlayacak arkadaşlar. Ondan sonra bu tırnağın ömrü bitiyor arkadaşlar. Aynı şekilde şuna bakın arkadaşlar. Mini minnacık. Bu serçe parmağımın tırnağından daha küçük. Bakın şu. Fakat üzerinden yavru oluşturmuş. Yani bu bitki çok arsız bir bitkidir. Ayrık otu gibi toprağa yeter ki görsün. Bunun böyle minicik tırnak olsa bile hem tırnaktan hem çiçek sapından hem tohumdan her türlü çoğaltımı yapılabiliyor. Çok bereketli, çok hızlı yetişen ve kolay üretimi yapılan bir bitkidir. Satışında da sıkıntı yoktur arkadaşlar. Herkese satış konusunda da yardımcı olurum ben. Soğan temini konusunda ve teknik destek için benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Biz bir aileyiz. Hep beraber büyüyeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum.